Annem nerede? Burada dışarıda. Merhabalar Firdevs Hanım. Sabah sabah bu ne enerji? Neredeydin? Babama gittim. Adnan Bey de oradaydı. Ee? Ne e? Konuştunuz mu? Tabii. Ne konuşturuz doğru dürüst anlatsana. Çok merak ediyorsun değil mi? Senin lafın açıldı mı diye kıvranıyorsun. Evet konuştuk senden. Neler söyledin adamı? Bilmem lafladık biraz işte. Bana bak eğer abuk sabuk bir şeyler söylediysen. Yok merak etme hep seni övdüm. Senin ne kadar iyi bir avcı olduğunu anlattım ama Aklına koyduğun adamın hiç kurtuluşu olmadı. Küstah. Avının etrafına nasıl iştahla döndüğünü. İlk fırsatta üstüne atlamak için pençenin nasıl sürekli tetikte olduğunu, tırnaklarını keyifle nasıl bilediğini. Benimle uğraşma Bihter. Bana meydan okuma sen zararlı çıkarsın. Ben peyker değilim Firdevs Hanım. Boş tehditlerle beni sindiremezsin. Bol sıfırlı bir çekle satamazsın beni peyker gibi. Ne yapmak istediğimi anlamaya çalışmıyorsun. Sadece yargılıyorsun baban gibi, sadece. Çünkü ben babamın kızıyım. Melih Bey'in kızıyım. Ama senin sayende artık bizden Melih Bey takımı diye bahsediyorlar. Seni sevmiyorum anne. Hiç umurumda değil. Yoluma çıkma yeter. Benim evrenimin özü biter. İsterim. Bu kadar çabuk bir cevap beklemiyor muydun yoksa? Seni çok uzun zamandır bekliyorum. Ama biraz daha zamana ihtiyacımız var. Tabi. Tabi. Tanıma süreci. Çocuklarının beni tanımaları için. Sana çok düşkün olduklarını duyuyorum. Birden bire ayaklarına bir yabancı girecek. Onların da bunu kabul etmeleri lazım. Tabi. Mutlaka. Sonra benim anne. Ona şimdi söylemeyeceğim. Nasıl istersen. En uygun zamanı bekleyeceğim. ウェッジよーっ